Sen oynuyoruz Arda abi.
Yakalambaç oynuyoruz. Merhaba, kaçın.
Arda kaç. Osman abi. Aa, ben mi ebeyim? Sen ebesin.
Ebesin. Umut Ayaz ebe.
Kime be? Hayır ben onu.
Ateş ebe, ateş.
Hayır ben ebeyim.
Ateş.
Ben ebeyim çünkü. Esma.
Sen ebe.
O sen beni ebelisin. Arda, Arda, Don, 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 don. Don. Evet. Evet.
Ben. Ebe. Bizimle oynamak ister misin?
Evet.
Sen ebe.
Ebeleyemedin ki.
Osman ebe misin?
Ben ebeledim ki ne dedim?
Biz seninle en son ne zaman oynadık ya? Çok oldu değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Aa, ben üç dört ay üç ay üç dört ay daha Arda abi üç dört ay tatil olacak ya, ben yine geleceğim.
Gel. Kime be?
Sen.
Zeynep.
Ebe. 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 Arda. Ebe.
Ebesin.
Arda abi. Arda abi.
Zeynep düşeceksin. Derya abla.
Siz sonra binsin. Ablacığım yeter, gel burada bin.
Ebesin.
Burada bin.
Esma abi.
Abi.
Esma abi. Sonra uzay yolu oynayacağız. Şey, oynamıştık ya Elilerle.
Ben de ben de. Ben de oynayacağım.
Tamam, ebelemece oynuyoruz şu anda. Kaç? Önce biraz koşalım. Ondan sonra. Kardeş ebe. <laughs>
Hadi içeri. Hadi hadi. Sen ebe, sen. Aa. Sen ebe. Aa ebe.
Tamam neyse.
Arda ben ebeyim.
Ebesin Osman.
Arda. Arda.
Arda.
Umut Ayaz ebe.
Hadi Umut Ayaz hadi gel.
Umut Ayaz ebe.
Bak buradan düşersiniz, burada oynasanıza. Burada dönün, burada dönün.
Kim ebe?
Osman.
Osman mı ebe? Tamam.
Ben de bileyim, ben de bileyim.
Esma ebe. İstediğin bir oyun varsa söyle Arda abine.
Ebe. Ebe oradan ebelemek yok.
Değmedi. Oradan ebelemek yok.
Ya ama oradan değdim ama. Bugün Umut Ayaz'ın doğum günü.
Tamam, kutlu olsun ki. Tamam gel beni ebele gel.
Ben ebeyim Arda abi.
Kaç Esma.
Arda
Arda parkın içinde oynayın.
Ay Arda.
Sen öyle beni üz Zeynep, tamam.
Bence bir tane.
Ebe.
Eve geldiğini görüyoruz.
Ateş ebe.
Ateş.
<laughs>
Arda abi sen izin aldın mı onları almak için?
Neler Esma?
Arda ben çekeyim mi? Şanları. Arda ben çekeyim mi?
Tabii ki de. İzinsiz bir şey yapmam ki ben.
Ben çekeyim mi Arda abi?
Diğer oyunda.
Tamam. Ben ebeyim.
Ben İlker abinin dükkanına gittim önce. Ya ben bırakacağım.
Kime verdi abi?
Kime be?
Ateş ebe.
Ateş ebeymiş.
Ateş sen neredesin? Evet tamam. Ebe. Allah. Ebe. Atar.
Ebesin sen.
Evet düşeceksin ha. Arda.
Bizim Bekle.
Arda.
Ebe.
Arda.
Hadi gezegenlere oynuyoruz arkadaşlar.
Arda. Bizim evimiz hemen şurası bak.
Bizim
Şurada park var orası. Yukarısı.
Ebe. Hadi gezegenlere oynuyoruz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.